Kurulduğu günden bugüne, sürekli ve istikrarlı büyüme kaydeden Zita Makine, etiket besleme ve viyol kesme makineleriyle, tavukçuluk sektörü başta olmak üzere, birçok sektör için, çözüm ortağı konumundadır. Firmamız, müşteri ihtiyaçlarına anında cevap verebilen teknik kadrosu ve uzman makine mühendislerinden oluşan ekibiyle, müşterilerinin taleplerine ve proseslere uygun, en iyi hizmeti sunarken, tasarım, teknoloji ve üretimi bir araya getirme noktasındaki başarısıyla, sektöre yön vermeye devam etmektedir. Zita Makine, viyol kesme makinesi ve etiket bırakma makinesini, kendi bünyesinde üreterek, firmaların kullanımlarına sunmuştur. Viyol kesme makinesi, tüm isteklerinize cevap verebilecek özelliklerle donatıldı. Üretim bandının hızına göre hareket eder ve kapasite sorunu yaşatmaz. Otomatik bileme sistemine sahiptir. 30'lu yumurtaları, 15'li olarak, ikiye keser. Hava kompresörü istemez ve tamamen elektrikli motorlarla çalışır. Hızlandırma bandı sayesinde, yumurta viyollerini beklemeden koyması sebebiyle, iş gücünü ve kapasiteyi arttırır. Personelden ve işçilikten tasarruf sağlar. İş güvenliğine uygundur, son derece güvenli kesim yapar. Aynı hattan 30'lu yumurtayı kesmeden, 30'lu olarak sevk edebilirsiniz. 2 yıl garantilidir. Birçok özelliği bulunan viyol kesme makinesi, tüm isteklerinize cevap verecek sistematikte donatıldı. En az işçi ile en verimli işi yapmanızı hedefleyen firmamız, seri üretimi olan, etiket besleme ve viyol kesme makinesinin yanında, ihtiyacınız olan bir makineyi, talep etmeniz durumunda, size özel olarak kendi bünyesinde üreterek, hizmetinize sunmaktadır.